Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras. Ve bugün arkadaşlar Maymuşlarla Prop Hunt oynuyoruz. Hoş geldiniz Maymuşlar.
Hoş bulduk reis.
Hoş Bugün Inferno haritasında eşya saklanmacı, eşya oluyoruz, saklanıyoruz, geziniyoruz. Şimdi neredesiniz gençhaneler?
Genç hani şey değil miydi lan, telefon falan kıran?
Bizim Mehmet.
Mehmet Mehmet.
Ha, o kadarsın.
Kaymak olan.
Neredesin Meto ya? Beni niye sattın?
Oğlum kaymak maymak ne diyorsun sen çocuğa?
Beni niye sattın?
Abi soyadı Kaymak değil mi?
Soyadı öyle.
Mehmet Kaymak işte.
Kaymak abi.
Tamam soyadı kaymak olabilir ama o çocuk kaymak değilse ne yapacağız?
Oo, doğru
Kim
Wow dedi.
dedi kral.
verecek bunun hesabını?
Meto neredesin? Bak beni niye tek bırakıyor?
O zaman kaymamak lazım.
Kanka şimdi benim nerede olduğum seni ilgilendirmiyor çünkü sen videonun başında propaganda falan dedin, kıllandım ben.
Tamam. Abicim Prop Hunt, sen enayi misin? Frozen diyor. Ne Frozen'ı beyler?
Don diyor, don. Hareket etme diyor. Ya da bizi mi
Tamam.
İçecek olan.
Abi freeze değil mi?
dondurdu acaba? Biz mi hareket edemiyoruz?
Yo, edebiliyorum ben.
Ben geldim, bilginiz olsun. Tıkış bahçesinin ya anda.
He beyler, eğer City'ye vurursanız adam donuyor, haberiniz olsun bir kere. Sağ klikle vurursanız.
Aa, aa, çok iyiymiş. Vurup kaçabiliyoruz yani.
Abi niye böyle bir şey verdin ki sen?
Bilmiyorum gerçek mi bilmiyorum, ben öyle salladım.
Gelin bir deneyelim, yer söyleyin.
İngilizcesi yok ki adamın.
Yok derim.
Niye dinliyorsak onu?
<laughs> Yok, çok biliyor, sen
Hayda.
Ya şurada iki kelam konuşsa İngilizce.
söyle.
Bak başlıyorum. Hi, how are you man?
Hello, what's up my friend? What's up my friend demek arkadaşlar. Nasılsın?
I'm fine dostum. Ay ay ana.
Do arkadaşım.
<laughs>
Baksana İngilizce.
Beni Celal Şengör gibi düşün. Hangi dili konuştuğumu unutuyorum bazen.
Güzel kardeşim benim e, ikinci, bak Türkçeden sonra ikinci dilim İngilizce.
Şimdi ben senin güzelin değilim, kardeşin hiç değilim, <laughs> tamam mı?
Yani şey demiyorum.
Benimle düzgün konuş.
Münir, yerlerini söyleyeyim sana. Bir tanesi kutu, haberin olsun.
Aa bak.
Bu arada en baştaki halimiz vardı ya, yeşil halimiz.
Sen öyle misin şu an?
Yok en başta öyleydik ya.
Evet.
Şey gibi, Eşkıya filmindeki gibiydi aynı.
Eşkıya filmindekiyle ne alakası var abi onun?
Şener Şen tutuyor ya silahı diyor.
Keja.
Önce, hayır o değil, <laughs> K J değil. Önce toprak olacak. O film.
Keja işte o film Eşkıya.
K J şey değil mi lan?
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Eşkıya.
Neydi lan o?
Sen şeyle karıştırdın o filmi. Ezden Sıkın filmiyle karıştırdın.
La oğlum şey işte o yaşlı bir kadın var ya, bunu sevdiği annesi mi? Anneannesi mi kim?
Abi anan anneleri
Yaşlı kadın mı seviyor? Tövbe estağfurullah.
Tamam, ne diyorsun oğlum?
Ya neyse ya.
Milf diyorsun.
Baksana saklambaçı ne yaptın?
Milföy hamuru diyorsun. Milföy.
Orospu map'in yapımcısı her tarafa çiçek koymuş. Şimdi hangisiniz belli değil. Can kalmadı abi.
Dava yiyeceğiz bu arada map'in yapımcısından.
Aha.
Hazırlıklı olun, milyon dolar.
Aha.
Ne oldu oğlum?
Senin o ananı bacını.
Ne aha?
Armut'un biri kaçıyor.
Evine hırsız mı girdi acaba?
O armut benim ananın am.
Ha pardon abi, sen miydin?
Şşş, kaç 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 City güzel. Aa, Frozen yedik.
Nasıl lan? O mu seni dondurdu?
Münü, Münir'i donduruyoruz. Yo, kim donduruyor oğlum?
Yo ben öyle bir şey yemedim ama.
Your prop has been frozen. Ne demek?
Bunu bilsem bu kanalda işimle okul okurdum.
Ne alakası var abi ya? Aa.
Yani YouTube'a mı düşerdim sence?
<laughs>
Giderdim okul okurdum.
Beyler biz siz neredesiniz? Yardım etsenize bana.
Yok edemem.
Allah Allah. Harbi çocuk bunlar la.
Bu şey şarkısını aç dinle. O mu? Gerçekten çok.
Ne çocuğu ki abi?
Oğlum harbi yardım edin Meto, ayıp la size.
Nasıl bir yardım edelim? Erzak yardım.
Bak beni görüyorsunuz mu? Sadece onu söyleyin en azından.
<laughs> Görüyorum şu an önümdesin.
Görmüyorum.
Zıplıyorsun.
Şu an?
Durdun.
Yalan konuşma, durmamıştım ya.
Durmuştun. Bir anlık durdun sonra devam et.
Videoya devam etmeden önce arkadaşlar G G Drop'un yeni güncellemeleri hakkında size bilgi vereceğim. Ayrıca kasa vereceğim. Siteye arkadaşlar sonbahar kasaları geldi. Şimdi bir tane sonbahar kasası açıyoruz ve bununla neler yapacağımızı gösteriyorum. Şöyle geliyor geliyor geliyor. Hadi oğlum güzel bir item versin ilk başta. Galil geldi. Ne kadar bu?
yirmi dokuz dolar, güzel güzel. Gördüğünüz gibi bir tane de jeton verdi. Bu jetonu sağda oyunlara tıklayarak burada kullanabiliyoruz. Bahisimizi yapıyoruz. Bu dönüyor ve hediyemizi kazanıyoruz. G G Drop arkadaşlar Gambit'le işbirliği yapmış ve çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi iki yüz pointim var. Bu pointleri kazanmanız için kasalarda her harcadığınız para için bir dolar bakiyenizi ekliyor. Şu anda üç tane aldım. Bakalım bunları kazıyacağım. Neler çıkacak? Güzel bir şey çıkacak mı? İlk başta kazıdık. iki doksan dokuz. Bunda ne geliyor? bir seksen bir. Bunda ise sıfır yirmi üç geliyor. Güzel, bedava. Ayrıca sitede günlük bonuslarınızı alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bonuslar yerine giriyoruz ve burada günlük bonusumuzu almayı unutmuyoruz. Çekilişler de oluyor. Sizin en sevdiğiniz kısma geldik arkadaşlar. yirmi kişiye bu kasadan veriyoruz. Bu kasayı almanız için arkadaşlar açıklama kısmındaki promosyon koduna tıklıyorsunuz. Ayrıyeten profilinizdeki I D'yi yorumlara yazıyorsunuz. yirmi kişiye veriyoruz. Bu arada arkadaşlar sitede upgrade var. Şimdi bir upgrade yapıyoruz. Bakalım gelecek mi? Hadi oğlum gelsin. yüzde on altı şansla bu geldi. Şimdi bunu da katlamaya devam ediyoruz. Bunu da geliyoruz bıçağı katlıyoruz. Hadi bıçağımız da gelsin bir tane. yüzde kırk beş şans. Bunu da ver. Daha demin yüzde on altı ile geldi. Bu da güzel. Bu da geldi. Tertemiz money. Promosyon kodumuz bir pro bir noob. yüzde on beş depozito bonusumuz var. Haberiniz olsun. Buralardan da yapabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Şu an
Ben gördüm.
Allah Allah abi neredesiniz amına?
şu an görüyor mu?
Kanka map'i evinden daha çok iyi biliyordun.
Evet.
Dur anca daha e, map'i gezemedim ki ben tam.
Tamam
Oğlum siz harbi
A
gezeceksin o zaman.
yoksunuz. Bak diğer el ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hep birlikte saklanıyoruz. Bu hani map'i çok iyi biliyormuş ya arkadaş.
Yan yana.
Aynen, bir bakalım şimdi bulabilecek mi?
Abi bir dakika kaldı bu arada.
Evet bir dakika, easy. Enayi.
Bulamazsa bir daha mı arıyor?
İşte hayatı da böyle düşünün beyler.
Yani.
Bir gün hepimizin bir dakikası kalacak bu hayatta.
Belki bir dakikamız kaldı abi şu an.
Belki bir dakikamız bile kalmadı.
Evet sonra bir daha.
Bir dakika sonra sen video kaç izlenir? YouTube Türkiye biter ben ölürsem çünkü.
YouTube Türkiye niye bitsin canım?
He?
YouTube Türkiye niye bitsin?
Nere biter? YouTube Ermenistan.
<laughs> Ya
Ermeni mi demeye çalışıyorum ben?
ben şu anda Münir'i görmüyorum. Görmüştüm, görmedim.
Abi bir ufaktan bir info verin bence be.
Şu an görüyorum. City'de.
Çok şey.
City'deyiz. Oo. Ne yapıyorsun lan Münir?
Evimi unutmuşum amına.
Evindesin he? Oğlum.
Ben ne yapıyorum şu an abi?
Şu an City'de geziniyorsun.
yirmi dört saniye kaldı. Bir kişi bile bulamadım.
Kimseyi bulamadı. Ve ben de sizi bulamadım. O kadar map'te dolaştım dolaştım.
Yazıklar olsun lan.
Hiç kimseyi göremedim.
Münir sen okul okuyor mu?
Bitti abi.
Bitirebildin yani bu kafayı.
Bitirdim abi.
on, dokuz.
Başarılar dilerim.
Beyler neredeydiniz lan?
Tebrik ederim seni.
Ben beyin içindeydim.
Eyvallah abi.
Abi ben T'deydim.
Ben çıktım.
Salak geldi suya baktı.
Meydana çıktım. Ben saksıydım. Saksı değilim ben.
Ben C T değilim.
Amına kodum map,
Ben motordum.
Saksı değilim ben.
map'in her tarafı saksı ki abi.
Nasıl her tarafı saksı?
Ben bilmem kardeşim.
Evin gibi biliyordun kanka.
An
Aynen öyle.
Mesela
Şimdi
tövbe yarabbim şimdi şey.
sizin evde kaç tane saksı var Münir?
bekle. Meto. Meto seni takip ediyoruz abi.
Çok var ha.
Hadi al istediğin şeyi.
Tamam gel.
Gel abi gel Meto'ya gelin. Daha demin saklandığı yere.
Ama abi siz ses çıkarmadınız ki hiç.
Neredesin Meto?
Neyi
Buğra abi.
Buradayım oğlum, görmüyorsunuz mu beni?
çıkartak?
Hani?
Bu büyük sen misin?
Buğra abi.
Lan görmüyor musun beni?
Oğlum onunla mı saklanacağız?
Büyük sen misin?
Buğra abi.
Evet evet gel gel.
Ne lan ne?
Sen niye ses çıkarmadın hiç? Veya hiç kimse ses çıkarmadı.
Çıkar. Oğlum nasıl çıkaracağım?
Ben çıkardım lan. Şey açtım.
Meto bu, oğlum bu çok hızlı gidiyor lan aslında, bununla kaçarız.
Ya nereye gidiyorsun abi?
Aha.
La oğlum salak mısın Meto? Nereye götürüyorsun bizi?
Kanka siz neredesiniz? Peşimde değilsiniz ki.
<laughs>
Peşindeyiz.
Nasıl? A, üç kişiyiz biz.
Abi büyük olan benim. Mertcan abi niye takip etmiyorsun?
La oğlum salak mısın sen?
Sen geri zekalı mısın?
Ya geri zekalılar ya.
A-
Meto neredesin?
Yanlış.
Abi ilk, ilk...
Gel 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 buraya gel. Buraya gel.
Nere?
Buraya.
Buraya diyorsun.
Abi gör.
Burası neresi?
Bura nere?
Gidip başkasını mı takip ettiniz?
La info versene.
Bak şu an bir tane büyük görüyorum. Bir tane büyük görüyorum.
Tam bir tane değil iki.
iki tane.
Heh evet.
Tamam orada dur.
Ha ne sen misin? Tamam. E biz de onu alak.
Hayır bu benim.
Senin baş bacını böyle kaldık.
Biz yanmışız. Bana mı dedin başbacı? Başbacı niye kanka?
Hayır böyle kaldık.
Rütbe mi?
Abi ananı avradını.
Ya kaç oldu abi?
Dur.
Vallahi.
<laughs> Burada kal burada.
Abi saklan.
İçeri içeri.
<laughs>
Gel.
O tavuğu kim oldu? Biri tavuk oldu.
Dur burada kal.
Oo, oo adam çok sinirli beyler.
Kaç kaç kaç. Çok hızlı bu, çok hızlı kaçarız. Tamam.
Boşa sıkınca canın gidiyor mu?
Bu ne amına koyayım?
Recep. Ne? <laughs>
Recep kim abi?
Recep.
Recep kim abi?
Recep.
Recep değil mi? Recoç yazıyor isminde.
Mertcan.
<laughs> İsminde Recoç niye yazıyor oğlum?
Münir Münir abi Münir amına koyayım.
Oğlum Münir yıllardır çocukla video çekiyoruz.
Recep Oç olduğu için abi. Baksana daha ismimizi unut.
Ekibimizden bir çocuk.
<laughs> Münir.
Ya
Kusura bakma.
Abi.
Münir ben hastayım. Bu hastalık böyle şey.
Amına koyayım.
<laughs> Unutuyorsun.
Abi bir yarrak gibi gidip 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 duruyor yanımdan ya.
ben benim o uçarak gidiyor.
Yakalayamıyorum ki ama canım kalmadı.
Hep de sen çıkıyorsun reis.
Baksana ölmüyor. Niye ölmüyor?
<laughs>
<laughs>
Bizim köyde bir adam vardı ya.
Ne oldu?
Orospu çocuğu tavuk.
Bu ne amına koyayım? Arabalar uçuyor hızla bak.
Anladın mı?
Bugatti gibi baksana şuna.
Bak ne olduğunu taklit ettim. Öldü o.
Aa!
Aha biri öldü.
Öldüm la.
Ne oluyor lan?
Bugatti gibi gidiyor amına.
Ya sizin ben var ya.
Ben map'te dolanıyorum.
Oğlum ne oluyor?
Münir değil mi?
Yok abi Recep.
Yok. Recep.
Aa ben Münir'i izleyemiyorum.
<laughs> Ben ne bileyim oğlum, mahlasın o sandım senin.
Niye?
<laughs>
Ben niye sizi Nasıl karşıya geç?
Karşıya geç Buğra abi meydan.
Benim izleyiciye geçmem gerek. Yo yine de izlenmiyor.
Herkes izleyemez abi bunu.
Kanka boş ver izleme, ne olacak? Beni mi gör
Baba iz.
Niye iz-
beni görebiliyor musun? Beni görsen yeter. Asıl olay bende bitiyor.
Kanka kimseyi göremiyorum. Aha siteye geçti.
Asıl piç benim.
Aa ben de siteye geçmem gerekiyor değil mi? Doğru.
Bros.
Sen de yat be aşağı.
Beni bulamazsın abi, öyle bir şeyin mümkünatı yok.
Baba ne oldu? Aha neredesin?
Beni en son bulan adam şu an çok sıkıntılı yerlerde.
Bence spoiler gerekiyor ya.
Mertcan'ın ne olduğunu söyleyeyim mi?
Genel <laughs> genel eve düştü.
Saksı. Mertcan saksıydı haberin olsun.
Luko bak ben bir şey diyorum.
He kanka. Ne oldu?
Beni en son bulan adam diyorum kerhaneye düştü diyorum.
Niye?
Hani adam kederden, üzüntüden.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Beni bulmaya imkanı yok.
Vay be.
Bak ben seni görüyorum şu an, önümden geçiyorsun. Yürüyorsun.
Nerede gördün abi beni?
Sen burada mı?
Nerede gördün?
Koştun, zıpladın, duvardan duvara atlamaya çalışıyorsun. Duvara atladın.
Ben değilim ki o ama.
Kimsin?
Beni bana diyor da burada bu bir yerde.
Ha Buğra mıymış bu?
Bu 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 kesin bu saksı. Easy.
Ya niye bozuyor bu? Niye bozuyor?
<laughs> Kim bozuyor?
O kim?
Ya sen niye girdin bir anda adamın yanından oldun?
Tamam Hamza sakin ol.
Oğlum zombi
Hayır ama
Şu an sen sen
misali işte.
zombi gibi.
değilsin Hamza.
Propant o değil mi?
Hamza sakin olur musun?
Ya böyle bir olay yok ya.
Ama Propant'ın olayı o değil mi Münir'cim?
Hamza. Abi ben Hamza'yı tanıyorsam bu kadar sinirlendiyse bu çocuk bir bela alır başına.
Ben de öyle biliyorum.
Peki Mertcan kardeşim kazandın, kim geçsin?
Bakın beyler.
Kim geçsin abi?
Bence Hamza.
Koşmayın oğlum, koşmayın. Ha ben kazandım mı?
Kazandın.
He.
Çıkıyorum o zaman. Gel arkaya gel, o molotof adam.
Çık merak ettim.
Gel arkaya. O şeye çık.
Yani.
Base'e çık.
Beyse mi çık?
Kim abi?
Hop.
İyi
Ya hep hep gözünüzün önündeydim ama beni göremediniz.
Kim geçiyor Meto?
Vallahi.
Kim geçiyor kanka?
Kim geçiyor hemen söyleyeyim.
Bence Hamza sinirine karşı.
Mü- Münir geçsin. Münir'e bir
Abi
Kanka Recep
hani
ben geçtim
Abi
üçüncü kez
zaten.
Münir zaten amına koyayım.
geçti ya.
<laughs> Münir o Recep değil miydi?
<laughs> Ya.
Baksana her şeyi karıştırdı.
Kim geçiyor?
Ya sabır.
Oğlum biz kaç kişi? Recep yok mu burada?
Gülüm yok Recep, kim geçiyor?
E ben sabahtan beri Recep'le konuştum amına koyayım.
<laughs> Ya Rabbim kim geçiyor söyle.
Neyse neyse arkadaşlar. Tabii bunlar işin şaka tarafı.
Ha, iyi şaka ha.
<laughs> Bence geçmesi gereken kişi e,
Şakamatik. Recep.
Recep.
Atilla. Çünkü çok susuyor. Sustuğuna göre bir sıkıntısı var bu adamın.
Hadi geç.
Ahmet geçsin Mertcan abi, Ahmet.
Ahmet de geç.
A Ahmet'i çağır.
Ahmet burada mı? <laughs> Ahmet'in babası burada mı?
Burada abi işte duymuyor.
Burada. Sizin oğlunuz bu çocukluğu yapıyor.
Ama biz kimlerle video çekiyoruz arkadaşlar.
Düşünsene velisin, <laughs> velisin gidiyorsun oğlunu bu çocuğu diyorlar.
<laughs> Kanka aha şey olak mı, doğalgaz attı.
Aha öyle, gel gel öyle bir yer buldum ki.
<laughs> Doğalgaz attı.
<laughs> Gel oraya saplan oraya diğer taraf.
Kötü kanka. Aha.
O o o.
Ama ayağı görünüyor.
Hiçbir şey olmaz. Tam geri yaslan, geri yaslan. Hiçbir şey olmaz abi, gel oraya.
Şu, şu iyi mi? Şu iyi mi? Şu şu.
Şu an göremiyorum seni.
Bak bu iyi mi oğlum?
Ben aa evet evet evet.
Ama iyi duruyor mu? Bak bir.
On numara.
Tamam. on numara beş numara.
Hangisiydin sen?
İşte o derece.
Anladım.
Aa!
Anam o abi ben değiştiremiyorum, kaldım böyle ha.
Bu abi.
Abi.
Huawei.
Vay.
Bu abi he.
Ya şey diyor, bu bu şey
At yedinci canı gidiyor mu Münir?
Heh.
doğru mu? Sen teknolojiden anlayan bir adamsın. Diyorlar ki mesela Xiaomi telefonu üç bin lira veriyoruz ama dünyanın en iyi telefonu.
Baba şimdi yani değişir.
Huawei deyince aklıma geldi.
Bana göre iPhone. Ben de eski Android'ciydim. iPhone'a döndük.
Zengin adamsın işte.
E yok, alakası yok.
Senin tuzun kuru tabii.
Alakası.
Oha nereden bildi? Orada normalde kasa olması <laughs> gerekir.
<laughs> Tek yedin lan Meto enayi.
E sen o o tek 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 yedin la bu enayi.
Senin baş başın var ya. Meto ne salaksın ya. Bizi öldürtüyor. Meto şimdi e, biz de City'ye geçiyoruz. Gel City'ye kankam bir anda. Propant'ın olayı bu yani.
Geçtim.
Zombi gibi düşün.
E beni gördün
E
Şimdi biz arıyoruz.
amına abi sen.
sen bizi gördün amına koyayım.
Hayır görmedim ki.
Ben görmedim.
Ya böyle bir olay yok ya.
Oğlum biz sizi nereden gördük? Ben Mertcan'la gittim zaten. Yalan konuşmayın bari.
Tamam öldün gördün.
La görünmüyor zaten. Salak mısınız siz?
Aynen abi.
Ya he he.
Allah'ım ya Rabbim.
Güzel şike.
Aa bir molotof attı bana.
Ölüm kamerası yok kanka. Sabit oluyor.
Dikkat bakalım şöyle burada.
Bak şu.
Beyler siz uyuyarak, ay, susarak mı oynayacaksınız?
O değilmiş ya.
Ee,
Atilla niye sen susuyorsun o kadar Hamza?
ben ben
Hamza susuyor, konuşmuyor.
Bu nasıl bir soru? Atilla sen niye bu kadar susuyorsun Hamza?
Burada bu yok. <laughs> Ben bugün herkesi karıştırıyorum anneannem gibi.
<laughs> Kırış.
<laughs> Ya sabır ya.
Christian'a gel.
ben nasıl donacağım?
Baba ipucu verir misiniz?
Buzdolabına gir.
İpucu verin.
Aa!
No.
İpucu
O aa diye bağırdığına göre beyler üzerinden geçtiniz bak birinin.
Hayır lan hayır, ben espri yaptım ya.
Ben size söylüyorum. Şu anda biri saksıya vurdu. Şeye vurdu, direğe vurdu.
biri ateş etti.
Tamam beyler toplanın yanıma.
Zıpladı, zıpladı.
City'ye gelin. City'de bir yerde.
Zıpladı.
Gel City'ye gel gel gel.
Gene zıpladı.
Yürüyor şu anda.
City nereye ya? He.
Çıkmaya çalışıyor.
Yalan konuşuyor, yürümüyorum. Gelin. Burada bir yerde.
Çıkmaya çalışıyor.
Buko açıl. Açıl oradan.
Meto burada bir yerde bu pişler.
Şu an
Açıl oradan. İzle.
Yedi mi?
Kesin bu ya.
Aa yemediler lan, el bombası attım mı?
Şu an görmüyorum.
Ay tavuk.
Birini görüyorum.
Tavukmuş.
Meto canın yok bu arada, ölürsün he, sıkma çok.
Ben üçünüzü de görüyorum
yirmi üç canım var.
Şu an ikinizi de göremiyorum.
abi şu an. Ben üçünüzü de görüyorum abi.
Bir vuruşta kaç can gidiyor bu kız?
Şu an görüyorum. İki kişisiniz.
Ben üçünüzü de
Meto bunlar değil.
Aa, ikimizi gördüğüne göre bir saniye abi ne?
görüyorum.
Yalan konuşuyor, görmüyor kesin ya.
<chuckles> Şu an sadece birini görüyorum.
<laughs>
Direğe vurdu.
Ama eğer görüp de yani görmüyordu şey anan.
Tamam, birini görüyorum.
Ya benim sekiz canım kaldı.
<laughs>
Ben bu map'i hiç bilmiyorum ki ya. Şimdi diyeceksiniz ki çocukluğunu yaşama.
Ne alaka bu? Lan!
Hayır diyorlar ya mesela bazı map'leri bilmeyenler diyorlar ya çocukluğunu yaşama. Ama ben çocukken meybuz emiyordum Sako gibi.
Allah Allah, öyle mi derler?
Oh, wow, ne diyor?
Saksı olma ihtimali.
Hiç.
Beyler on sekiz canım kaldı ya.
Ne?
Abi neredeler bunlar?
Ya
Vay orospu. Pardon.
Onu kim açtı?
<chuckles>
Pardon.
sıkayım mı? He?
Neye? Benim sekiz canım var, ben öleceğim.
Yok değilmiş. Biraz şey yapıyordum da reis.
Şu an ben kuyunun o taraflardayım. Hadi gelin ya.
Sen yalancısın.
Ben bir kere zıplayayım abi. Zıplıyorum bak. C T'de, C T'de bir kere zıplıyorum bak.
Yalancı. Aha. Sıkıyorum.
Zıpladım.
Bunlardan biri. Bunlardan biri Meto.
Yok değil değil.
Benim son ben sıktım onlara, sıktım onlara.
Değilim değilim değilim.
He tamam.
Bir saniye abi ya.
Nasıl değilsin? Sana mı diyoruz ya? Siz var ya yalan konuşuyorsunuz beyler, öyle bir şey yok.
Abi kuyunun orada da değil.
Abi ben öldüm ya.
Aa, Meto öldü.
Gül sandım bunları.
Size şöyle bir şey söyleyeyim Buğra abi.
A!
Heh.
Aa yine doğdum, yine doğdum oha.
Yine doğuyor.
Bahçelerde, tepelerde çiçek diyeyim susayım.
Bahçelerde, tepelerde çiçek. Başbacı.
Aynen öyle, C T'de bir yerde.
Ama mesela tavuk var kuyunun orada.
Kuyunun orada tavuk var.
Hımm.
Mesela bak o C T'de bir yere çıkılıyor. Bilmem artık orada bir yerde miyim?
Ya City'de hiçbir yere çıkılmıyor da şimdi. Yalan konuşmayın da.
Çıkılıyor abi. Bir tane bir yer var.
Tavuk yok kanka burada.
Var, tavuk var.
Var bir yer, oraya çıkabiliyorsun.
Ne tarafımda benim?
Arkan sağa bak.
Burada.
dokuz saniye kaldı.
A, bak
Hamo
Koşturayım mı?
tavuk.
burada bir yerde.
Ah.
Meto burada bir yerde bunlar.
Tavuk.
Za arkana bak, arkana C T'deki.
Aa
Aa koşuyor.
Aa!
Meto.
Za
Öldürdüm, öldürdüm.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Buradayım, buradayım.
Öldürmedin.
Yo yukarı bak, Pro Team
Son saniye öldü.
Hayır, bitti bitti bitti.
kazandı.
Son saniye öldürdük.
Pro Team kazandı.
Girdi. Daha fazla arkadaşlar Propant istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Bitti.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hayır.